Merhaba arkadaşlar, bluzumuz nihayet bitti. Ben şöyle üstünden gene kısaca bir geçmek istiyorum. Biliyorsunuz daha önceki videoda anlatmıştım. Bu motiflerden toplam 12 adet yapıp birleştirdim. Birleştirmesini de nasıl yaptığımı sayfamda anlattım, Instagram sayfamda. Daha sonra 3 sıra bu sık iğne kısmını yaptım. Bunu da nasıl yaptım yine Instagram sayfamdan merak edenler bulabilir. Şu kısım yaka kısmında kalacak kısım. Bu kısım vücut olan, vücut tarafındaki kısım. Vücut tarafındaki kısımda da neler yaptığımı çok kısaca geçeyim. Daha önceki videoda da anlatmıştım. Bir tane her boşluğa şöyle gördüğünüz her boşluğa birer tane her gördüğünüz boşluğa birer batış yaptım. Yani birer batış derken bazı yerlerde bir sırada iki tane, bir sırada bir tane, bir sırada iki tane şöyle batarak delikleri bu şekilde devam ettim. Şöyle söyleyeyim. İlk 3 sırayı şu şekilde bir tane tekli trabzan yapıp daha sonraki boşluğa bir tane üçlü trabzan tekli yapıp 3 zincir çektim. Bir tane üçlü trabzan çektim, yine bir tane 3 zincir çekip diğer boşluğa batarak bu sırayı bu şekilde tamamladım ve bundan 3 sıra yaptım. Daha sonra şuralarda gördüğünüz gibi üçlü trabzanları ikişer adet yaptım. Bunları da toplamda 3 sıra yaptım. Yine buralara tekli trabzan. Daha sonra bu iki tane üçlü trabzanın yerine 1, 2, 3, 4, 5 sıra üçlü olacak şekilde yaptım. Daha sonra dörtlü trabzanlara geçtim. Bu dörtlü trabzanları da 5 sıra yaptım. Üçlü trabzanları, pardon, üçlü trabzanları 5 sıra yaptım. Dörtlü trabzanları, şu dörtlü trabzanları 10 sıra yaptım. Yani bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıra. Şu yan yana dörtlü olarak battığım sıra 10 sıra. 10 sıra üçlü yan yana dörtlü trabzan yaparak bitirdim. Beşli trabzanlarımızı da 10 sıra yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Bunlar da 10 sıra yaptım. 10 sıra ördüm. Daha sonra altılı trabzanlara geldi sıra. Bu altılı trabzanları sadece 4 sıra yaptım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 sıra yaptım. 4 sıranın sonunda bu şekilde püsküller ekledim. Püskülleri zaten bir şeyin üzerine dolayıp bu şekilde bağlayıp buraya monte ediyoruz. Bu şekilde. Gelelim kol kısmına. Kol kısmını da sayalım. Kol kısmını 8 tane şu şeritlerden bıraktım. Bu şeritlerden 8 tane bıraktım. 4'ü öne gelecek şekilde, 4'ü arkaya gelecek şekilde.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 sıra. Bir daha sayayım. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 sıra bu şekilde yapıp, yani bunu hepsini örerken devam ettiğimiz şekilde 13 sıra sonra kol evini bıraktım. Ne demiştim? 8 adet bu şeritlerden bıraktım. Şimdi bunları bu şekilde ördüm. Şu hep aralarda 3 zincir çekiyoruz. Şu aralarda 3 zincir çekiyoruz. Siz bunun, benim ördüğüm bu model small, medium ve large çok rahatlıkla giyer. Instagram sayfamda paylaştım dün. Ben large giyiyorum. Large bedenin üzerinde nasıl durduğunu görürsünüz, görebilirsiniz. Ama çok rahatlıkla bu ölçülerde small ve medium'a da olur. Onlar da daha böyle dökümlü duracaktır. Daha salaş duracaktır. Bu modeli uzun kollu da yapabilirsiniz. Yani uzun kollu yapmak isterseniz de şu vücuttaki artışlar şekilde devam edersiniz. Bittiğinde kol uzunluğunuzu ne kadar istiyorsanız o şekilde devam edersiniz. Ama artışları aynı bu şekilde yapmanız gerekiyor. Ben size ölçülerini vereyim. Benim bu modelimin şu göğüs kısmı 116 santim oldu. 116 santim oldu, yani şu göğüs kısmı 116 santim oldu. Şuradan şu omuz başından şu alta kadar uzunluğu da 62 santim. Buradaki motiflerin sayısını zaten söylemiştim. 12 motif olmuştu. Kollara da 8 şerit ayırdık demiştim. 13 sıra ördük demiştim. Bununla ilgili başka ne söyleyebilirim? Ha, bir de şunu söyleyeyim. Şurayı bir daha sayalım isterseniz. Hani şurada demiştim ya, burası çok önemli. Bir tek üçlü trabzan, onun yanındaki hemen boşluğa yine bir tane üçlü trabzan, 3 zincir üçlü trabzan örüyoruz. Yine 3 zincir örüyoruz. Siz bunu biraz arttırmak istiyorsanız bakın ben mesela şurada göreceksiniz. Motifin altındaki her deliğe, her boşluğa birer yuva yaptım. Vücut yuvası şöyle, şöyle, şöyle. Siz eğer bunun biraz daha genişini olmasını istiyorsanız mesela şuradaki şeyleri, zincirleri 4 sıra yapabilirsiniz. Şu aradaki zincirleri de 4 zincir çekebilirsiniz. Ya da her motifin altına aynı olacak şekilde şu aralara birer tane daha battırabilirsiniz. Ama Bence bu yaka motifinin, bu motifler büyük çünkü soruyorlar mesela 46 beden için ne yapmam lazım diye. 46 beden için bu motifler ben de 12 tane 14 tane yapabilirsiniz. Çok fazla da bu motifleri sayısını arttırmayın diye düşünüyorum. Arttırmamak lazım diye düşünüyorum. Çünkü o zaman da yaka çok açık olacaktır. En iyisi şu kısımlara biraz daha fazla batmak. Bir de şu ara zincirleri 3 değil de mesela 4 çekebiliriz. Böyle düşünüyorum ben. Bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmanızı rica ediyorum. Ne kadar çok abone olursa bu kadar çok teşvik etmiş olursunuz beni. Yine ücretsiz tariflerde görüşürüz. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Hoşça kalın.